Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. ünitemiz olan Party Time ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede karşımıza hangi konular gelecek? Öncelikle onlardan bahsedelim. Ordinal numbers, sıra sayıları, days and months, günler ve aylar, years and dates, yıllar ve tarihler, asking for permission, yani izin isterken kullanılan can yapısını ve must, mustn't konusunu işleyeceğiz. Gereklilik kipimiz olan must, mustn't konusunu işleyeceğiz. Evet, şimdi sırasıyla başlayalım. Ordinal numbers, sıra sayıları. Sıra sayıları. Biz sayma sayılarına TH ekini ekleyerek sıra sayılarını oluşturuyoruz arkadaşlar. Sayma sayılarına TH ekini eklediğimde sıra sayılarını oluşturuyorum. Burası önemli. İstisnai durumlar var. Örneğin one, bir demek olurken ben buna TH eki eklemiyorum da want demiyorum. First diyorum. Two, iki, second, ikinci. Three, üç, third, üçüncü. Bakın yazılışları da bizim için önemli. First derken sonu ST, second derken ND, third derken de RD ekini kullanıyorum. Geri kalan hepsinde, sayıların hepsinde TH ekimi getiriyorum. Birinci, ikinci, üçüncü derken bunlara dikkat ediyorum. Yine sayılarda four, fourth, five, fifth demiyorum da fifth şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Buraya dikkat ediyorum. Fifth demiyorum, fifth şeklinde yazıyorum. Six, sixth, seven, seventh, eight, eighth, nine. Bir diğer yazılışa dikkat ettiğim sayı da budur arkadaşlar. Nine derken nine şeklinde yazmıyorum. Aradaki e yok. Bakın burada onu da görebilirsiniz. Nine şeklinde yazıyorum. Ten, tenth, eleven, eleventh, twelve, twelve. Ben buna TH ekini getirirken twelfth şeklinde getirmiyorum. Twelfth F olarak yazıyorum arkadaşlar. 13, thirteenth, 14, fourteenth, 15, fifteenth, 16, sixteenth, 17, seventeenth, 18, eighteenth, 19, nineteenth. Yine 20, 20 demekti arkadaşlar. Ben 20. derken 20th şeklinde yazıyorum. Yazılışa dikkat ediyorum. 20'ye TH eki getirmiyorum. 20th oluyor. Buradaki Y düşüyor. IE ekine dönüşüyor. Yine aynı şekilde 21, 21 demekken 21, 21'di. Ben ne demiştim? Birinci derken first diyordum. O zaman 21. derken de 21st diye kullanacağım. 22nd, 23rd, bakın bunlara dikkat ediyorum. 22, 22 idi ama ben 22nd diyorum 22. derken. 23, 23'tü. 23rd diyorum 23. derken. 24th, 25th, bakın yine dikkat ediyorum. 5. derken fifth demiştim. 25th, 26th, 27th, 28th, 8'in yazılışına da dikkat ediyorum arkadaşlar. 29th, 13th, 30, 30 demekti. 30. derken 30th şeklinde yazıyorum. Ve yine 31. derken de 31st diyoruz arkadaşlar. Evet, months and days. Aylar ve günler konusuna gelecek olursak, months, aylar, January, Ocak, February, Şubat, March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım, December, Aralık. Şimdi biz şuradaki örneklere beraber bakalım. Şimdi beraber hızlıca yapalım. The sixth month. Ne diyor? Sixth month. Sixth altıncı demekti. Sixth month of the year. Yılın altıncı ayı. June. Haziran. The 10th month of the year is 10th month. 10. ay. October. The blah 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 month of the year is January. January yani Ocak. Hangi aydı? Kaçıncı aydı? Birinci. Yani first. The blah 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 month of the year is December. December kaçıncı aydı arkadaşlar? 12. aydı. Yani 12th. 12th. Yazılışa dikkat ediyorum. The eighth month of the year is eighth month. Eighth month. 8. ay. Yani August.
The March. March. Mart. Kaçıncı aydı? Üçüncü aydı arkadaşlar. Üçüncü ne demekti? First, second, third. Bakın third, üçüncü. Bakıyorum yine February. February kaçıncı aydı? January, February yani two, iki. İkinci ne demekti? Second şeklinde söylüyorum. Yine günler konusuna gelecek olursak days, günler, Monday, pazartesi, Tuesday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, Friday, cuma, Saturday, cumartesi ve Sunday, pazar. Years and dates, yıllar ve tarihler konusunda. Saying and writing dates and years. Yılları ve tarihleri yazma ve söyleme kısmına gelecek olursak. Arkadaşlar, biz yılları söylerken daha kolay olması için ikiye ayırıyoruz. Mesela 1993 derken ben bu sayıyı daha kolay söyleyebilmek için ikiye ayırıyorum. Yani 1993 şeklinde söylüyorum. 1993 şeklinde yazıyorum. 1453 derken yine aynı şekilde ikiye bölüyorum. 14 ve 53 şeklinde okuyorum. Yani 14 ve 53. 14, 53. 1987 derken de yine 1987, 1987. Peki 2000'li yıllara geldiğimde nasıl okuyacağım? Onu da 2000 şeklinde okuyacağım arkadaşlar. Bölmüyorum. Bir bütün halinde 2000 şeklinde okuyacağım. 2000 ile 2010 arasındaki bütün yılları 2001, 2001, işte 2005, 2005, 2006, 2006 şeklinde okuyorum. Peki 2010'a geldiğimde ne yapıyorum? Bunu iki şekilde okuyabilirim arkadaşlar. Birincisi, ben bunu yine ikiye bölerek okuyabilirim. Şu şekilde. 2010 şeklinde okuyabilirim. Bir diğer okuma şeklim de 2010, 2010, 2010 şeklinde okuyabilirim. 2016. Bunu da ben yine ikiye bölerek okuyabilirim. 20 ve 16 şeklinde okuyabilirim. 2016 derim. Bir diğer şekli de neydi? 2016, And 16. 2016 şeklinde de okuyabilirim. 1881 derken 18 ve 81 şeklinde okuyacağım. 1881. Peki 1903 derken arada bir sıfır olduğunda nasıl okuyacağım arkadaşlar? Yine ikiye böleceğim. İkiye böldüm. 1903. 1903. 1501 şeklinde okuyorum arkadaşlar. Evet, bir diğer konumuz işte ocağın 5'i, ocağın 5. günü derken nasıl okuyorum? 5th January şeklinde yazılmış. Bu yazılışı bu şekilde ama ben bunu telaffuz ederken nasıl okuyorum? The 5th of January. Ocağın 5. günü anlamında. The 5th of January. Ya da January the 5th şeklinde söylüyorum. Ağustos'un 1'i derken the 1st of August, Ağustos'un 1. günü anlamında ya da August the 1st. The 16th of April, Nisan'ın 16. günü ya da April the 16th. The 3rd of December, Aralık'ın 3. günü derken the 3rd of December ya da December the 3rd şeklinde söylüyorum. The 14th of July, Temmuz'un 14. günü derken the 14th of July ya da July the 14th şeklinde söylüyorum. The 22nd of October, 22nd of October, Ekim'in 22. günü derken the 22nd of October ya da October the 22nd şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. İki şekilde söyleyişi var dedik. Birincisi the 5th of January dedik. Ocağın 5. günü anlamında the 5th of January ya da January the 5th şeklinde olduğunu belirttik. Peki ben tam bütün bir tarih halinde verdiğinde nasıl okuyacağım? İşte 25 Nisan 1995. Türkçe'de böyle söylüyorum ama bunu İngilizce'de nasıl okuyacağım? Şimdi bir de onlara bakalım. Biz biraz önce neyi öğrendik? Tarihi okumayı öğrendik. Yani 1995'in nasıl okunacağını öğrendik. Peki biz aynı şekilde 25 Nisan'ın da nasıl söyleneceğini öğrendik. Hemen ona bir bakalım. Nasıl söylüyorduk? The 25th of April. Nisan'ın 25. günü. The 25th of April şeklinde söylüyordum. Peki 1995'i nasıl okuyordum? Yılı ikiye bölerek okuyordum. 1995 şeklinde söylüyordum.
Yine 20 Ocak 2016 derken the 20th of January, buraya kadar bir okudum. Ve 2016'yı nasıl okuyordum? İstersem ikiye bölüp okuyordum, istersem bir bütün halinde söylüyordum. İkiye bölüp okuyalım daha kolay olması adına. 2016. The 20th of January 2016. The 11th of November. Şuraya kadar bir okudum. Şimdi 2020'yi okuyacağım. 2020. The 4th of February 2009. The 13th of May 1854. 1854. The 2nd of September 1990. 1990. İkiye bölerek okuyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim. Yılları söylerken daha kolay olması için ikiye ayırıyoruz dedik. 1995 derken 19 ve 95 şeklinde okuyoruz. 1995 şeklinde söylüyorum. 25 Nisan derken de Nisan'ın 25. günü anlamında the 25th of April ya da April the 25th şeklinde söylüyorum. Şimdi sizlerle in, on kullanımına bakalım. In nerelerde kullanıyorum? On'u nerelerde kullanıyorum? Aylarda in getiriyorum. In January, in February, in March, in April şeklinde aylardan önce in geliyor. Yıllardan önce de ben in kullanıyorum. In 1995 mesela 1995'te derken in 1995 şeklinde söylüyorum ya da in 1881, in 1938, in 2010 şeklinde yıllardan önce de in kullanıyorum. On nerelerde kullanıyorum onu? Onun kullanımı günlerden önce ve tam tarihlerden önce on kullanıyorum. Günlerden önce dedik. On Monday, on Tuesday, on Wednesday. Günlerden önce on getiriyorum. Tam tarihlerden önce de on kullanıyorum. İşte on The 25th of April on the 6th of August 1989 şeklinde tam tarihlerden önce de ben on kullanıyorum arkadaşlar. Yine buradaki örneklere birlikte bakalım. Complete the sentences with in and on. In ve on'la cümleleri tamamlayın diyor. Bakalım nerelere in, nerelere on gelecek. Bakıyorum hemen. The school starts September. September Eylül. Yani bir ay. Aylardan önce ne demiştik? In kullanılır. O zaman in September. Let's go to the cinema Monday. Monday pazartesi yani gün. Günlerden önce de ben ne kullanıyordum? On. O zaman on Monday. My birthday is, bakın benim doğum günüm dedi. Tam tarih verdi. Yani tarih olarak söyledi. O zaman ne diyeceğim? Tarihlerden önce de ne kullanıyordum? On. My birthday is on the 16th of April şeklinde söylüyorum. On kullanıyorum. It rains a lot November. November bir aydı. Aylardan önce ne kullanıyorum? In. It rains a lot in November. I came to Samsun. Bakın yıllardan önce. Burada bir yıl var. O zaman yıllardan önce ne getiriyordum? In. I came to Samsun in 2005. My brother doesn't work Saturdays. Saturdays gün. Cumartesileri diyeceğim. O zaman on Saturdays. Children's Day is, bakıyorum tarih var. Tarih varsa ne kullanıyordum? On. Unutmuyorum arkadaşlar. Aylardan ve yıllardan önce in getirirken günlerden ve tarihlerden önce on kullanıyorum. Asking for permission. İzin isterken kullanılan can. Bakalım. We use can I, can we to ask for permission. Permission izin demek arkadaşlar. İzin isterken. Can I, can we yapısını izin isterken kullanırız. Örneklerimize bakalım. Can I go to the party? Partiye gidebilir miyim? Bakın izin istiyor. Can I answer the question? Soruyu cevaplayabilir miyim? Can we go out? Dışarı çıkabilir miyiz? Can I throw a party in the garden? Bahçede parti verebilir miyim? Can we dance? Dans edebilir miyiz? Can I use your mobile phone? Cep telefonunu kullanabilir miyim? Şimdi benim burada dikkat etmem gereken bir konu var. O da şu. Can I yapısından sonra fiili yalın halde kullanıyorum. Fiile hiçbir ek getirmiyorum. Yine örneklerimizde bakalım. Can I go? Go gitmek fiili birinci hali.
Can I answer? Cevap verebilir miyim diyor. Can I answer? Birinci hali. Can we go out? Go out dışarı çıkmak. Dışarı çıkmak fiilinin takı almamış hali. Go out. Can I throw a party? Throw. Throw. Yine fiilin birinci hali. Can we dance? Yine dance fiilin birinci halini getireceğim. Demek ki benim dikkat etmem gereken bir konuda neymiş? Can I ya da can we yapısından sonra ben fiilin birinci halini getiriyorum. Fiile hiçbir ek getirmiyorum. Evet arkadaşlar, must, mustn't konusuna bakalım. Must, Türkçe'ye meli, malı şeklinde çevirisini yapıyorum. We use must to express obligation. Obligation, zorunluluk. Must yapısını ben zorunluluk ifade ederken kullanıyorum. Nasıl yapacağım? I, you, we, they, he, she, it öznelerinden sonra must ve fiilin birinci halini kullanacağım. Fiili yalın halde kullanacağım. Örneklere bakalım. You must tidy up your room. You must tidy up. Fiilin birinci halini kullandım. Odanı toplamalısın. We must make a to-do list. We must make. Yapmalıyız. We must make a to-do list. Yapacaklar listesi yapmalıyız. I must clean the party room. I must clean. Temizlemeliyim. I, you, we, they, he, she, it öznelerinden sonra olumsuzluk yaparken must not yani mustn't kısaltması mustn't şeklinde de kullanabilirim. Yine fiilin birinci halini kullanıyorum. Örneklerime bakalım. We mustn't forget the cake. We mustn't forget. Pastayı unutmamalıyız. Bakın olumsuzluk yaptık bu sefer de. We mustn't forget dedik. You mustn't be late. You mustn't be late for the birthday party. Doğum günü partisine geç kalmamalısın. You mustn't be late. Bir de ben mustn't'ı yasakları bildirirken yasaklama ifadelerinde kullanıyorum. We use must to express prohibition. Prohibition yasaklama. Mustn't yapısını yasaklama ifade ederken kullanırız. Örneklerimize bakalım. You must eat, I'm sorry. You mustn't eat a toast in the class. You mustn't eat toast yememelisin. Sınıfta tost yememelisin. It's forbidden. Bu bir yasak şeklinde belirtirken de mustn't'ı kullanabilirim. For example, you are a student. Sen bir öğrencisin. You mustn't go to bed late. Geç yatmamalısın. Ya da you mustn't park here. Buraya park etmemelisin. You mustn't park here. Yasak belirtirken de mustn't yapısını kullanıyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.